Annenin adı ne Abdullah amca?
Fatıma.
Babanın adı ne?
Babamın adı nüfusta Ömer'di de Osman diye çağırırlardı.
Tamamdır. Aile namınıza ne derler? Aile namınıza ne derler?
Bıyıoğlu.
Tamamdır. Deden kim? Deden.
Dedemin ismi zaten dedemin babam da bilmiyor. Küçük çocukmuş dedem gitmiş bir daha gelmemiş. Abdullah'ymış ismi, benim ismim.
Peki harbe mi gitmiş deden de gelmemiş? Nasıl?
İşte şeyden, o seferberliklerden mi, daha işte harpten o zaman gittiğinde bir daha dönmemiş.
Tamam efendim. Peki babanı kim büyüttü? Babanı kim büyüttü?
Babamı Seyhan'da Artvin'den, anası gil Artvin'den gelmiş babamın.
Evet.
Seyhan'da halaları kalmışlar, kocaya varmışlar, ev olmuşlar. Babam biraz büyüyünceye kadar onların yanında büyümüş. 5-6 yaşlarına, 7-8'ine kadar. Ondan sonra işe yarayacak olunca mal gütmeyene bu yolu dedesi, dedem, o bu yolu amcası gitmiş, almış getirmiş buraya. Ondan gerisini bu yolun yanında büyüdü.
Peki babaannen sağ mıydı? Babaannen, eben.
Baba anne.
Evet.
Yok, o da Seyhan'da ölmüş. Babam giderdi şeyine, ismi Hava'ydı. Kabrini gider gider yoklar, ziyaret ederdi bayramlarda ne de. Anamın kabri orada derdi.
Peki Artvin'in neresinden geldiler?
Ha, Artvin'in biliyordum ya ben oraları.
Şavşat mı?
Şavşat değil de. Oraya yakın bir yer, belki de Şavşat mıydı?
Ardanuç.
Ardanuç, ha, Ardanuç'tan gelmişler.
Peki gelme sebepleri neler? Niye geldiler Artvin'den bilir misin?
Onu bilmiyorum artık. Fakirlik mi, harp mi, artık ne onu bilmiyorum. Esas dayıları şeye gitmiş, Çekeren köylüklerine. Tipi Deresi, Hamzalı, oralara gitmişler. Çekerektelerdi, vefat ettiler.
Evet.
Dayıları babamın, öz dayıları da onlar. Kız kardeşlerinin ikisi Seyhan'da kalmış işte babamı yetiştirmek için.
Evet.
Yetiştirir dedim de.
Evet.
O birisi, ikisi, üçü Seyhan'da kalmış. Diğerleri Tipi Deresi, Hamzalı var oralarda, o köyler. Oralara gitmişler. Sonradan da Çekerek'e geldiler. Tabii öldüler. Torunları, morunları var şimdi küçük.
Çocukları yetişti.
Efendim peki dedenizi amcası himaye etti, öyle değil mi? Dedenizi amcası mı himaye etti?
He, he.
Amcası. Adı neydi?
Bıyıoğlu Mustafa
Peki o hoca mıydı?
hocaydı.
Bir bahseder misin? Bahseder misin Bıyıoğlu'ndan, büyük hocadan?
Bıyıoğlu Davud Efendi'den sonra Bıyıoğlu'ydu burada, bu çevrede. Ondan başka da yoktu hoca. Vardı da ufak tefek hocalar vardı.
Evet.
Davud Efendi de hatta söylemiş ki ben öldükten sonra Bıyıoğlu'yu bırakmayın, bu yolundan başka kimse kalmadı filan demiş. Onu hepsi söyler. Ben bunu kendinden duymadım tabii.
Doğrudur.
Çocuğum ben o. O öldüğü sene ben 5-6 yaşlarındaydım Davud Efendi ölünce.
Burada medresede hocalık yaptı yani Bıyıoğlu.
He?
Bıyıoğlu buradaki medresede hocalık yaptı. Öyle değil mi?
He, hocalık yaptımmış burada. Benim o imamlık yaptığı günlerde ben yoktum sonradan.
Evet.
Ama ben geldikten sonra şey derdi. Ramazan'da filan o yörükler filan o dağlarda şey çok dururlardı. Bunu götürürlerdi. O Ramazan imamı filan yaptırırlardı kendilerine orada buna. Yalnız bir Elimin köyü var Şeker'e.
Evet.
Oraya bir imam gitti, 8-10 sene bırakmadılar dedim. Gelmedi. Niye gelmiyor? Bırakmıyorlar ki geleyim dedi. Gel, bırakmadılar adamcağızı. Orada 5-6-8 sene imamlık yaptı. Neydi o köyün adı? Şimdi de söyledim ya.
Tipi deresi mi? Elemin mi?
Yok yok o değil. Çekelerle kavağın arasında bir köy.
Koyunculu.
Biraz daha ileride dağın içinde köy. Şimdi söyledim ya unuttum. Bazı böyle bir unutkanlık geliyor bana.
Ha, olsun, olsun, sıkıntı değil.
He. Elemin.
Evet.
Elemin köyü. Orada kaldı 5-6 sene, 8 sene belki. Bırakmadılar adamcağızı.
Maşallah. Peki Kadışehri'nde hafızları yetişmesine katkı sağladı, öyle değil mi?
Buyur.
Kadışehri'nde hafız yetiştirdi mi amcanız? Hafız yetiştirmiş mi amcanız?
Kadışehri'nde
Hafız yetiştirdi mi?
hafız.
Evet.
Yok, hafız yetiştirmedi. Yalnız babam gibi böyle Kur'an okuyanları yetiştirdi. Benim bildiğim yok.
Evet.
Şimdi yetiştirdi desek yalan söylemiş olurum.
Peki şeyde amcanızı yetiştiren hocalardan hiç bahseder miydi? Kendini yetiştiren hocalardan bahseder miydi?
Ha, kendini yetiştiren hocalardan bahsettiğini de bilmiyorum. Davut Hoca'nın yanında mı onun medresesi varmış, orada mı okudu? Yoksa daha başka evvel beraber mi okudu? O madde orasını bilemiyorum ben.
Davut Hoca'yla aynı yılın talebeleri.
Belki de öyledir.
Evet.
Ve aynı, belki de beraber okumuşlardır. Ama kimde okudular, nasıl okudular orasını bilemiyorum şimdi doğrusu.
Tamamdır.